1-0. 2-0. Yap hareketini. Hop. Foul. Penaltı. Bak her türlü var. Gol gol.
Nasıl ya?
Haydi 2-1.
Ne gol attım direkten.
Evet harika devam. Vurmak yok. Açılmamadın. Penaltı. El yaptın. Penaltı.
Kaç kaç?
Şu an 2-1 atarsan 2-2 olacak.
Çok belli yapıyorsun abi.
Evet harika gol. 3-3. Bravo Ömer. Atabilir misin? Bravo. 4-3. <laughs> Haydi. <laughs> Başladı abin. <laughs> Güldün abine, senin başına geldi, gördün mü? <laughs> 4-4.
Hayır baba daha 2'ydi o.
Ne ikisi oğlum? 3'tü zaten. 4-4 oldu haydi. Bravo. 5-4 Ömer önde. Haydi Ömer yap hareketini. Haydi. Gol. 6-4. 6-5.
Nasıl?
6-6 mı?
Evet. Hayır baba ya.
7-6. Devam. Aferin Emir. Korner 1. Ha?
Ben ne oldu?
<laughs> Ya hadi kalkın kalkın.
Baba.
Form yaptın. O zaman penaltı kullan Emir'cim al. Bravo tuttu.
Devam devam. Ve gol. 8-6.
O yaptı.
8-6 oldu. 8-6 haydi. Bravo Ömer. 9 mu geldi? Atamadı. <laughs> Atamadı. Atamadı. Evet. Bakalım Ömerciğim.
Ya ama abi. Oha baba ya.
Yok bir şey, devam. Bravo Emir. Çalımlamadın ama olmaz.
Tanımamıştım.
Hayır, öyle çalım yok. Ve 10. Ömer kazandı.
Yapıyor ya.
Ömer kazandı.
İtiraz ediyorum, hemen gol yapıyor.
Evet. Galibiyet hakkında ne söylemek istiyorsun Ömerciğim? He? Nasıl yendin abini?
Çok kolay.
Ne?
Hile. Çok kolay geldi.
Çok kolay yendin. <laughs> Kaç kaçtan yendin?
8 7 8 6.